Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra artık Baran Dilan'ı bir an olsun yalnız bırakmayacak. Çünkü artık Cevahir'den iyice şüphelenmeye başladı. Hatta Dilan çalışmak istese de Baran şimdilik buna izin vermeyecek. Fakat kendi alanında bir iş kurmasını isteyecek. Ve Dilan da Baran'ın kendisine desteklerini gördükçe kendi ayaklarının üzerinde durmaya başlayacak. Ve Baran Cevahir'in Cihan'ı kaçırdığını da yeni bölümlerde yavaş yavaş öğrenmeye başlayacak. Gül ise en son Karabeylerin gelini olduktan sonra Baran'ın babası kendilerine layık bir düğün Fırat ile Gül'e yapmak için elinden geleni yapacak ve Gül de bunu duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve Fırat artık Gül'ün üzülmemesi için her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Fakat bu Azade'nin ve Hasan'ın hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü bu düğünün olmaması için ellerinden geleni yapacaklar. Ve yeni bölümlerde artık Fırat ile Gül'ü kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Azade bu işi bozana kadar asla durmayacak. Cevahir'in ise en son konağa gelmesiyle Baran ile Dilan'ın mutluluğunu görünce deliye dönecek. Hatta Baran artık Cevahir'i gözünün önünden bir an olsun ayırmayacak. Çünkü bu olanlarda Cevahir'in de bir parmağı olduğunu anlayacak. Ve artık Cevahir harekete geçmek istese de Baran her zaman Cevahir'den bir adım önde olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.